Herkese merhaba. Bu videomuzda Dark markasının S W sıfır sekiz akıllı saatini sizlere yakından tanıtacağız. Öncelikle kutudan başlayalım. Kutunun üzerinde özel bir doku var. Böyle pütürlü ve desenli. Aynı zamanda Dark logosu mevcut görmüş olduğunuz gibi. Bu da yine altın rengi ve parlak bir dokuya sahip. Kutu oldukça sert yapıda, dolayısıyla çekmecede ya da herhangi bir yerde saatinizi saklamak isterseniz S W sıfır sekizi güvenle kendi kutusunda saklayabilirsiniz. Kutunun içinde sünger desteği var ve saat kutu içeriğiyle beraber geliyor. S W sıfır sekiz şu anda biz deri olan modelle kutuyu açıyoruz ancak diğer modelleri de videomuzun ilerleyen bölümlerinde görebileceksiniz. Kutu içeriğine gelecek olursak bir adet ekran koruyucu film var. Aynı film saatin üzerine uygulanmış durumda da var. Kullanım kılavuzu, garanti belgesi, micro U S B kablo. Bu da elastik bir micro U S B kablo, oldukça dayanıklı. Ve şarj istasyonu hem P C'ye bağlamanızı sağlıyor hem de saati şarj etmenizi sağlıyor. Micro U S B kablosu ise bu docking station'a, yani şarj ünitesine giriyor. S W sıfır sekizin gövdesi de monoblok metal olduğu için bu sayede gövdede hiçbir delik tıpa görmüyorsunuz. Aynı normal saatlerde alışık olduğunuz tecrübeyi akıllı saatte de bu sayede deneyimleyebiliyorsunuz. Şimdi S W sıfır sekiz serisinin diğer ürünlerine yakından bakalım. Dark S W sıfır sekiz serisinin şu an için dört adet birbirinden farklı tasarıma sahip modeli var. Bunlardan birincisi gümüş ve klasik tasarım diyebileceğimiz tamamen metal gövde. Tamamen yine metal olan gold, altın görünümlü olan seri ve tamamen siyah metal olan modelimiz. Bir de gövdesi metal siyah olan fakat kayışı deri olan modeli bulunmakta. Şimdi bu modellerden biri üzerinden sizlere teknik özellikleri anlatalım. S W sıfır sekiz serisinin nasıl çalıştığına yakından bakalım. Evet, S W sıfır sekiz tamamen metal bir gövdeye ve bu gümüş modelinde tamamen metal bir kayışa sahip. Yandan görebileceğiniz gibi oldukça ince bir gövde tasarımı var. kırk beş milimetre çapında ise bir dairesel alan kaplıyor saatin orta bölümü. Kayış kısmımız tamamen örgülü, hiçbir delik yok. Buradaki bölümü kaydırarak, kayış üzerinde kilit mekanizmasıyla kaydırarak bileğinize uygun bölüme getirip şu şekilde klipslediğiniz takdirde bileğinize sabitleyebiliyorsunuz. Saatin arkasında hem şarj olmasını sağlayan hem de vücut ısısı ve e, nabız gibi e, sizin sağlık statünüzü takip etmeye yarayacak sensörler mevcut. Bu sensörler ve e, buradaki pinler docking station'da özel olarak yuvaya oturuyor. Şuradaki pinler manyetik olduğu için bu docking station bıraktığınız zaman doğrudan gövdeye temas ediyor ve şarj olabiliyor. Tek yapmanız gereken micro U S B portunu P C'nize ya da herhangi bir U S B beş volt adaptöre bağlamanız.
Bu sayede hem S W sıfır sekizi P C'nize bağlayıp güncellemelerini yapabilir hem de saatinizi şarj edebilirsiniz. Şimdi saatin diğer özelliklerine yakından bakacak olursak, öncelikle kayışı metal ve oldukça dayanıklı ancak deri bir modelimizin olduğunu S W sıfır sekizin söylemiştik. Kayış standart bir bağlantı yuvasına sahip olduğu için saatten çıkarabilir ve başka kayışlarla değişim yapabilirsiniz. Yani Dark S W sıfır sekizi dilediğiniz kayışla kişiselleştirebilirsiniz. Yani seçeceğiniz gold, siyah ya da deri kayışlı modeller dışında S W sıfır sekizi dilediğinizce özelleştirebilirsiniz kayışını değiştirerek. Ekrana film uygulanarak gelmiş olduğunu kutu içerisinde söylemiştik. Şimdi saatin nasıl çalıştığına bakalım. S W sıfır sekizin üzerinde tek bir tuş var fiziksel olarak. Bu fiziksel tuşa bastığınız takdirde ekrana görüntü geliyor. Basılı tuttuğunuz takdirde gördüğünüz gibi saatin temasını hemen değiştirebiliyorsunuz. Yani herhangi bir tarz değişikliği yapmak isterseniz tek yapmanız gereken ekrana basılı tuttuktan sonra saatin çok hızlı bir şekilde menüler arasında gidip e, bu görmüş olduğunuz stilini değiştirmek. Temayı değiştirdiğiniz zaman tabii ki farklı yerlerde farklı veriler çıkıyor. Örneğin bu spor temada burada step denilen adım, batarya kısmı ve harcadığımız kalori var. Bu kalorinin nasıl harcandığını tabii ki programı e, telefonunuzu yükleyip hareket ettiğiniz zaman e, boyunuzu kilonuzu da girdiğiniz için ne kadar kalori yaktığınızı hesaplayacaktır. E, görmüş olduğunuz gibi bu temada aynı zamanda saniye, buradaki yeşil rengi doldurarak da size saniyeyi fiziksel olarak büyük bir şekilde gösteriyor. Sadece ibre değil. E, menünün içine girecek olursak sağ veya sol hareketlerle menünün içinde geziyoruz. Yukarı ve aşağı hareketlerle saatin ana menüsünün ve iç menüleri arasında giriş çıkış yapıyoruz. Örneğin herhangi menüye geldiniz, yukarıdan çektiniz. Ya da menülerdesiniz, kayıyorsunuz, aşağıdan çektiniz. Saatin ekranına çok kolay bir şekilde gelebiliyorsunuz. Menülerde gezecek ve size menüleri tanıtacak olursak, sıcaklık bölümü bastığınızda sensörü devreye alıp vücut sıcaklığınızı size gösteriyor. E C G bölümü ölçmeye bastığınız takdirde yine sensörle sizin kalple ilgili datalarınızı topluyor. U V bölümü gördüğünüz gibi ultraviyole ışıkla alakalı ölçüm yapıyor. Şu an için ortamda güneş olmadığı için bu testi de es geçiyoruz. Ayarlardan saatimizin ayarlarına giriyorsunuz. Temaları buradan değiştirebiliyorsunuz. Ses kaydedicimiz ve hesap makinemiz var. Bunlar genel bilinen özellikler olduğundan geçiyoruz. İki boyutlu kod sayesinde hangi uygulamayı indirmeniz gerektiğini telefonunuzda kolayca bulabiliyorsunuz. Şu şekilde bastığımızda kare koddan taratıp bulabilirsiniz. Hareket sensörüne geldiğimiz takdirde ise buradan e, uyandırma jestini şu anda biz açtık. Uyandırma jesti ise şu. Saati kolumuza taktığımız zaman şu şekilde Kolumuza taktık. Gördüğünüz gibi çevirmemle hemen kapatayım. Saatinize bakmak istiyorsunuz. Hiçbir şekilde tuşa basmadan saatiniz size görünür hale geliyor. Böylelikle saati görmek için tuşa basmak zorunda değilsiniz ve bu ekranı da kapattığı için pil tasarrufu sağlıyor. Stopwatch denilen dur saat tabii ki kronometre. Şu şekilde me-, e, girdiğiniz alt menüden de yine sağ sol yaparak çıkabiliyorsunuz. Kalp atışı ölçer. Yine başlat dediğiniz takdirde sensörü devreye alıp kalp atışını ölçüyor. Hareketsizlik uyarıcı sizin ne kadar sürede kalkmak istediğinizi önceden ayarladığınız takdirde uzun süre oturan bankacılık, bilgisayar sektörü gibi uzun süre oturarak çalışan insanların hareket edip kan dolaşımını arttırmasını sağlayan genel sağlığa yönelik bir uygulama, hatırlatma uygulaması. Uyku monitörü, uyku takibiniz, e, formunu korumak isteyenler ve uyku düzenini sağlamak isteyenler için. Pedometre zaten, e, pek çok kişinin bildiği adım sayar. Bu adım sayarda da yine adımlarınızı sayıp, e, spor aktivitenizi cep telefonunuza gönderip oradan kaç kalori yaktığınızı hesaplayabilir ve kondisyonunuzu takip edebilirsiniz. Dosya yöneticisine tıkladığınızda telefonunuzun içindeki dosyalara erişebiliyorsunuz. Bluetooth ayarlarına girdiğinizde hangi telefonla eşleşeceğini ya da bağlantıyı kesip kesmeyeceğini görebiliyorsunuz. Uzaktan, e, yakalama ise cep telefonunuzun kamera uygulamasını çalıştırarak burada da ekranda görerek fotoğraf çekmenizi sağlıyor. Bluetooth müzik, uzaktan eşlediğiniz cep telefonundaki müzikleri çalmanızı sağlıyor dahili hoparlörü sayesinde. Aygıtımı bul ise tıkladığınız zaman cep telefonunuzu bulmanızı sağlıyor. Dolayısıyla artık cep telefonum nerede, yastığın altında mı, yatakta mı kaldı, koltukta mı, arada mı sıkıştı, yere mi düştü gibi aramanıza gerek yok. Bastığınız takdirde eğer on on beş metre gibi algılama mesafesindeyse saatinizin sizi uyarır. Bu sayede de telefonunuza kolayca kavuşursunuz. Takvim ve alarm gibi uygulamaları bildiğimiz için, çoğu kişi bildiği için geçiyoruz. Remote Notification denen ise bildirim mesajları. Bu da eşlediğiniz takdirde cep telefonunuza gelen WhatsApp, S M S, onun haricinde Facebook, Twitter ya da oyunların bildirim mesajları gibi işte para kazandınız, puan kazandınız gibi bildirimlerin tamamı bu bölümde kısa olarak gözükebiliyor. Tıkladığınız zaman uzun olarak da okuyabiliyorsunuz. Çevirici cep telefonundan numara çevirmenizi ve arama yapmanızı sağlıyor. Şu şekilde gelecek olursak arama görün-, günlüğü eski aramalarınızın kaydı için, mesaj, mesaj okumak için, telefon defteri de yine eşlediğiniz takdirde telefon hafızanızdaki kişilere ulaşmanız için. Gelelim Siri'ye. Siri önemli bir özellik. Apple kullanıcılarının bildiği Siri, eğer Apple bir telefonla eşlerseniz Siri üzerinden cep telefonunuzu komut vermenizi ve sesli arama yapmanızı, sesli olarak iPhone'unuzu yönetmenizi sağlıyor. Aynı şekilde Siri butonu yine Samsung telefonlarda S-Voice ya da Google doğrudan Android, saf Android kullanan telefonlarda Google Voice Search komutunu yerine getirip sesli arama ve sesli uygulama çalıştırma gibi özellikleri, yani Google Voice, Google Voice'un yaptığı her şeyi Siri butonuna tıklayıp Android telefonunuzla eşleştiğini, eşleştirildiği takdirde yapabilirsiniz. S W sıfır sekiz telefonunuzu uzaktan yönetmenizi de bu sayede sağlıyor. Health Index'e geldiğimizde ise e, sağlık statüsünü eğer görmek istiyorsanız kendinizle alakalı kilo, cinsiyet, boy gibi değerlerinizi giriyorsunuz ve e, S W sıfır sekiz sizin için hesaplamaya başlıyor. Daha sonra zaten e, adım atma, kalori yakma, e, işte uyku düzeni gibi datalarınız da yazılım sayesinde telefonunuza aktarıldığı için kondisyonunuzu ve sağlığınızı e, saatinizde de aktif olarak takip edebiliyorsunuz. Telefonunuzda da bunun kayıtlarını tutabiliyorsunuz. Güç tasarrufuna geldiğiniz zaman da açık yaptığınız takdirde ekranın kısılması ve bazı özelliklerin kapatılması gibi, kısa sürede ekranın kapatılması gibi saatinizin daha uzun pilinin gitmesini sağlıyor. Evet, bu videomuzda Dark S W sıfır sekiz akıllı saatleri farklı görüntüleriyle sizlere tanıtmaya çalıştık. Son olarak gösterebileceğimiz bir şey daha var. O da metal saatleri kenara alacak olursak deri saatimizin dokusu. Deri saatimizin kayışı tamamen kaliteli diğer standart, yani mekanik ya da pilli standart saatlerde, kuarts saatlerde göremeyeceğiniz yüksek kalitede gerçekten dokulu deri bir kayış. Kayışın içinin güderi olmaması, bu bölümünün de deri olması, özellikle elinizi yıkadığınızda sıçramalarla gelen ufak su damlalarının güderi emdiği için bu deride öyle o kadar emme olmayacağı için uzun vadede kokma gibi bir durum da bu kayışta çok daha az gerçekleşiyor. Dolayısıyla S W sıfır sekizin deri modeli de özellikle deri sevenler için ya da daha ziyade mat siyahı sevenler için diyebiliriz, seçilebilecek bir alternatif. Yine videomuzun içinde de belirttiğimiz gibi standart bağlantı noktasına sahip olduğu için S W sıfır sekiz serisinin kayışlarını dilediğiniz kayışlarla kolayca değiştirebilirsiniz. Yeter ki bu çapta bir kayış kullanın. Evet, S W sıfır sekizi sizlerle beraber yakından tanıdık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.